İki hafta önce kaybolan İsviçreli ikizlerin annesi İrina Lucidi pazar günü Korsika'daki arama çalışmalarına katıldı. Arama çalışmaları ailenin iki bin sekizde bir arada olduğu dönemde tatil yaptığı bölgede yoğunlaştı. Alesia ve Livia'nın annesi İsviçreli ve Fransız yetkililerin çalışmalarına yardımcı oldu. İkizlerin annesi kızlarını bulabileceğine dair umudunu yitirmediğini dile getiriyor. üç Şubat günü İtalya'da intihar eden baba eski eşine yazdığı mektupta çocuklarını öldürdüğünü öne sürmüştü.
Il y avait une dame et un monsieur, ils discutaient, eux.
Bir kadın ve erkek gördüm. Konuşuyorlardı. Ben de oradan geçiyordum.
Et moi, je traversais et je les ai bien vus euh, discuter.
Onlara baktım ve sonra kızları gördüm.
Et donc, j'ai regardé ces petites filles-là.
Ve o küçük kızlar, tam emin değilim ama yüzde doksan beş olasılıkla o çocuklardı.
Je suis pas sûre, mais quatre-vingt-quinze
Ve adam da yüzde yüz söyleyebilirim ki ikizlerin babasıydı.
pour cent que ça aurait été ça. Et le monsieur, cent pour cent, pour moi, c'était ça.
Eşinden ayrılığı kabullenemeyen Matthias Schepp son olarak üç Şubat günü İtalya'nın Napoli kentinde görüldü. İntihar etmesinin ardından babanın cesedi bulunurken altı yaşındaki ikizlerin izine ulaşılamadı.